K T V'den günün özetiyle karşınızdayız. Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde bir işletmenin deposunda temizlik malzemesi etiketiyle satışa hazırlanan yirmi ton etil alkol ele geçirildi. İki kişi gözaltına alındı. Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde bisiklet çalan iki şüpheli tutuklandı. Kayseri Emniyet Müdürlüğü ekiplerince torbacı olarak tabir edilen uyuşturucu madde satıcılarına yönelik operasyon düzenlendi. Operasyonda beş kişi gözaltına alındı. Kayseri'de hakkında dokuz yıl beş ay on gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan firari hükümlü uyuşturucuyla yakalandı. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu vizyon projelerinden birini daha hayata geçiriyor. İstanbul Ortaköy'ün meşhur atmosferini Melikgazi'ye taşıyacak projenin çalışmaları başladı. Melikgazi ilçesinde bir eve tüfekle ateş edip kaçan iki şüpheli gözaltına alındı. Detaylar ve daha fazlası için saat yirmide ana haber bültenimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.